Şimşekler çakar aklında, deniz dalgaları vardır yanında. Şair derler bunu yaşayanlara. Hep fırtına eser kafasında. Şair denilen deli kafalıya. Oynar deli gibi satırlarla. Şiir derler deli kafalı olanlara. Şimşekler çakar kelimelerinde. Şiirler vardır gözünün önünde. Şiirler vardır ekmeğinin içinde. Şiirler yürür gittiği yerde kavga eder kelimelerle. Kalem gözüne bakar, kelimeler nehir gibi akar. Şair rüyada bile şiir yazar, yatağından şiir ile kalkar. Konuşur şiir gibi, şiir sever kendi gibi. Şiir doldurur sözleri, şairdir çünkü kendi. Şairdir yazar her konuda, bilinmez neler saklıdır aklında. Aklına geleni yazar kağıda. Şairle girme sakın yarışa. Esti mi şiir rüzgarı, durduramaz satırları. Doldurur kağıdı, şiirdir hep aklı. Şiir şimşek çaktı mı alır şiirin aklını. Atar şiirin balığını, yakalar şiirin balığını. Boşuna şair demezler ona, gözün kralı yazar kağıda. Sevdası vardır kaleminin ucunda. Şiirler aşıktır şiir ustasına. Herkes şair olamaz. Şiiri herkes yazamaz. Şiir şairsiz olmaz. Şiirsiz şarkı olmaz. Şiir olmazsa şiir olmaz. Şiir olmazsa şarkı olmaz. Şiir yazmaya çalışan, şiir yazın sana kendi kendini kandıran hayalci şair Metin Özdoğan. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ağzına yüreğine sağlık. Evet, Erdoğan Keskiner.
Ha, beni mi çağırıyorsun?
Evet,
Al ben çekiyorum.
Ben çekiyorum.
Buradan devam et.
Tamam, ben çekiyorum.
Ver bana, ver bana.
Çocuğunuzun zihinsel, sosyal ve duygusal gelişimi yeterince destekleniyor mu? Biz olarak sunduğumuz akıllı telefonları, eğitici oyunlar, problem çözme etkinlikleri.
Sultan Bey.
Alo. Hepinize saygı ve selamlarımı sunar. Arkadaşımızın bu güzel açılışına bütün gönlümü içtenliğimizle temenni, sağlıklı nice bir gelecek getirmesini diler. Hayırlı müşteriler ve sonsuza kadar mutlu ve güzel bir işleri diler, temenni ederim. Size bir buraya özgü bir Tatar şiir okuyayım. İlk defa duyacaksınız bir şiiri.
Beyoğlu'nda dostu, mahpushanede postu varmış Rizeli Ali'nin. Çok kahrını çekmiş denizin, anlattı bana. Bu yıl hiç balık vurmamış dalyana. Yuh olsun şu koskocaman denize, bir metelik bile vermedi bize. Parasız yaşanmazmış şu canına yandığım dünyasında. Tütünü de yokmuş tabakasında. Dost varmış, düşman varmış şu canına yandığım dünyasında. Kaldırdı eski ceketinin yakasını. Emdi yudum yudum son izmarit sigarasını. Kimseye minnet etmezmiş Rizeli Ali, satarmış takasını. Sabahattin Ali diyor ki aldırma gönül aldırma, başın öne eğilmesin, ağladığın duyulmasın. Aldırma gönül aldırma. Ben de diyorum ki gel de aldırma, nasıl aldırmayalım? Şu halimize bak. Bıraktığın gibi değil bu dünya. Gel de aldırma dost, gel de aldırma. İnsanca yaşamak oldu bir rüya. Gel de aldırma dost, gel de aldırma. Baştan başa yasta bak Anadolu, evlerde ağlayan analar dolu. Bombalar içinde kalmış barışın yolu. Gel de aldırma dost, gel de aldırma. Hasret kaldık mutlu doğan bir güneşe, yürekler yanmış düşmüş ateşe. Düşman ettiler bizi kardeş kardeşe. Gel de aldırma dost, gel de aldırma. Yalana dolana karıştık gitti. Acıyla kederle yarıştık gitti. Biz bu zalim günlere alıştık gitti. Gel de aldırma dost, gel de aldırma. Anaların gözyaşı nasıl dinecek? Çocukların yüzü nasıl gülecek? Barış için daha kimler kimler ölecek? Gel de aldırma dost, gel de aldırma. Saygılar, sevgiler sunarım. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.